Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
B O P hakkında. iki bin iki yılında dört bir yandan kuşatılmış ve iktidar alanının çok az bir kısmı kendisine bırakılmış olan AK Parti hükümeti, ülkeyi bağlayan zincirleri iki bin üçten sonra kırmaya başladı. Bu tarihten itibaren içeride vesayet odakları, dışarıda Türkiye düşmanları düğmeye bastılar. Garip olan gelişmelerden biri de şudur. iki bin beşten itibaren ağır bedeller ödemeyi göze alarak İran'ı ve Suriye'yi kollayan Türkiye, bu ülkelerden maalesef hiçbir zaman aynı karşılığı göremedi. Mezhep taassubu gözlerini karartmış olan bu devletlerin yöneticileri bizim uzattığımız dostluk elini her zaman havada bıraktı. iki bin altı yılında Türkiye kendi yolunu izleyen ve kendi politikalarını belirleyen bir ülke haline geldi. iki bin üç yılında Tayyip Erdoğan'a Büyük Orta Doğu Projesi anlatılmış ve Orta Doğu'ya demokrasi getirecek bir formülden söz edilmişti. Tayyip Erdoğan, Orta Doğu'daki dikta rejimlerinin yıkılmasının ve demokrasiye geçilmesinin Türkiye'nin oldukça lehine sonuçlar hasıl edeceğine inandığı için bu projenin içinde yer almayı kabul etmişti. Sonradan bunu İsrail'in bölgedeki güvenliğini garantiye almak için kurgulanan bir oyun olduğunu anlayınca bu planın var gücüyle önüne geçmeye çalışmış ve bunda da başarılı olmuştur. Çünkü B O P planının başarısı için Suriye ve İran'ın parçalanması, bunun için onlarla savaşılması gerekiyordu. Ancak Türkiye bu devletlere kol kanat gerince plan işlemedi. Bu plan rafa kalkınca yeni bir plan yapıldı. O da Orta Doğu'yu etnik ve mezhep bağlamında çatıştırmak ve bu çatışmalar üzerinden etnik ve mezhep odaklı parçalara bölüp minimize etmek. Şu an yürürlükte olan plan budur ve DAEŞ terör örgütü bu planı hayata geçirmek için kurulmuştur. Yeni stratejiye vekalet ve vesayet savaşları adını verdiler. Bölgede kendileriyle eşgüdüm halinde hareket edecek etnik uzantılar ve örgütler buldular. Bu örgütler onlara vekaleten savaşma görevini devraldı. Bu tarihten sonra Türkiye bölgede söz dinleyen ülke konumundan çıktı ve söz söyleyen konumuna geçti. iki bin dokuz yılında Davos'ta İsrail Cumhurbaşkanı Perez'e karşı yaptığı konuşmayla Tayyip Erdoğan, yalnız İslam dünyasının değil tüm ezilen mazlum milletlerin gönlüne girdi. iki bin on yılında Mavi Marmara gemisiyle mazlum Gazze halkına uygulanan ambargonun kırılması için çaba gösterildi. Bu olaya İsrail'in barbarca müdahale etmesi ve dokuz Türk vatandaşını şehit etmesi uluslararası kamuoyunda onu çok zor durumda bıraktı. Bu olay One Minute'den sonra ikinci kez Türkiye'yi mazlum milletlerin umudu haline getirdi. Yaklaşık doksan küsür yıllık Türkiye Cumhuriyeti tarihinde iç ve dış politikada alışık olmadığımız adımlar atıldı. Türkiye daha özgün ve bağımsız bir politika izlemeye başladı.
Hatta A B'ye başvurmuş olan Türkiye, Rusya'ya bizi Şangay Birliği'ne alın diyebildi. Niçin böyle söylediniz deyince başbakan, bağımsız karar verebildiğimizi herkes görsün diye cevabını verdi. Yine uzun menzilli füze ihalesini Batı'ya değil Çin'e vererek bağımsız rotasını ifade etmiş oldu. iki bin üç bir Mart tezkeresinden başlayarak One Minute ve Mavi Marmara ile devam eden, Mısır'da İhvan-ı Müslim'in başarısı için gayret eden ve İslam dünyasını birleştirmeye çalışan, mezhep çatışmalarının önüne geçen bir Türkiye, Batı'nın istediği bir Türkiye değildi. Onlar bu zamana istedikleri her şeyi bize kabul ettirebiliyorlardı. B O P bin dokuz yüz doksan yılında başlayan dört ülkenin işgali ve parçalanması sonucu oluşacak olan Orta Doğu Federasyonu'nun adıydı. Suriye ve İran'da işler tıkanınca vazgeçildi. iki bin altı yerine yeni stratejiler getirildi. Bunlara vekalet, vesayet, proxy, dördüncü nesil veya asimetrik savaş isimleri verildi. Hala B O P diyenin saati on bir sene evvel durmuş ve pas tutmuştur. Ne yapsanız çalışmaz. Erdoğan bazılarının iddia ettiği gibi B O P eş başkanı değil, B O P projesini engelleyendir. Türkiye'ye ve Erdoğan'a bu yüzden saldırıyorlar. Evet, son zamanlarda herkes safını açıktan belli etmeye başladı. Hem politik olarak hem de diğer yollarla Türkiye'yi uluslararası alanda yalnızlaştırma çalışmaları tam gaz devam ediyor. Batıl son çırpınışlarını yapıyor. Haçlı zihniyeti yirmi birinci yüzyıl Haçlı savaşlarına hazırlanıyor. Bu bağlamda Türk İslam dünyasının son kalesi ve Türk İslam dünyasını diriltecek tek güç olan Türkiye üzerine oyunlar açıktan oynanmaya başlandı. Her kavim farklı bir meziyet ve faziletle var edilmiştir. İçlerindeki zalimler hariç hiçbir kavme toptan düşmanlık yapılması ve dışlanması söz konusu değildir. Ancak Kur'an-ı Kerim'in ayet ve işaretlerinden, Hazreti Peygamberimizin hadis ve haberlerinden, bilimsel verilerden ve belgelerden öğreniyoruz ki tarih boyunca dünya düzenini ve dengelerini etkileyen iki kavim görülmektedir. Bunlardan birisi küfrün ve kötülüğün temsilcisi gibi davranan Siyonist Yahudiler, diğeri ise hakkın ve hayrın takipçisi mümin ve mücahit Türkler öne çıkıvermektedir. Son üç yüz elli yıldır Osmanlı'nın ikinci Viyana başarısızlığının ardından dümeni ele geçiren Siyonist Yahudi odaklar ve Haçlı ortakları, İkinci Dünya Savaşı'ndan ve Yalta Konferansı'ndan sonra maalesef tam bir zulüm ve sömürü düzeni tertiplemişler, acımasızca deccalizmi yürütmüşler ve Siyonizmin dünya hakimiyeti hevesiyle ve B O P çerçevesinde son hedef olarak Suriye'yi parçalayıp asıl Türkiye sınırına gelmişlerdir. İşte bu oldukça kritik aşamada Hazreti Peygamberimizin Melheme-i Kübra, büyük yaralanma diye bildirdiği, Batılılarınsa Armageddon dediği tarihi hesaplaşma artık kaçınılmaz gibidir. Yani tarihi inkılap ve iktidarların şeytani tetikçisi Siyonist Yahudilerle Rahmani temsilcisi mümin Türkler arasındaki hakimiyet mücadelesi büyük bir bilek güreşiyle neticelendirilecektir.
Dışarıda bir girdap var. Herkesi bu girdabın içine sokmaya çalışıyorlar. Orta Doğu geçmişten bu yana Melheme-i Kübra'ya hazırlanıyor. Bunun için yirmi birinci yüzyıl modern Haçlı seferleri için ittifaklar sistemi iyice belirginleşiyor. Orta Doğu'nun güç odakları ve sır katipleri Kudüs, Roma, İstanbul arasında büyük bir hareketlilikle mekik dokuyor. Kaos düzeninin mimarları son kozlarını açıktan oynamaya başlıyor. Kasım'da Amerika başkanlık seçimleriyle derin dünya devleti yöneticileri Hillary Clinton projesiyle bölgede daha somut adımlar atmaya çalışacaktır. Türkiye bölgenin anahtarıdır. Bu anahtar olmadan Orta Doğu Kudüs kapısı açılmaz. Türkiye'nin Melhame-i Kübra'daki yani Büyük Savaş'taki rolü çok önemlidir. İleriki dönemde Kasım ayı hem dünya için hem Orta Doğu için hem de Türkiye için çok önemlidir. Kasım ayında Amerika ilk kadın başkanını, Nostradamus'un kehanetinde bu konuyla ilgili çok önemli bilgiler var. Ee, ilk kadın başkanını seçecek Amerika, Türkiye'yi ise Kasım ayında büyük bir referandum bekliyor. Türkiye dört koldan kuşatılmaya başlanmıştır. Ülkede büyük bir psikolojik savaş yürüten derin dünya yöneticileri kaos için düğmeye basmış durumdalar. Orta Doğu'da Arz-ı Mevud yani Büyük İsrail Projesi çalışmaları hız kazanmış durumdadır. Yıllardır söylerim, Büyük Orta Doğu Projesi aslında yok. Projenin ismi Büyük İsrail Projesi'dir. Hiç şüphesiz birçok kişinin anlamadığı veya anlamak istemediği bir projedir bu. Bu proje öyle bir proje ki Orta Doğu'da İslam'ın kalbini parçalayarak Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde Büyük İsrail'i kurmaktır en büyük amaç. Kaos düzeninin mimarları bu projede ise en çok çıban başı olarak gördüğü ülke ise Türkiye'dir. Türkiye'nin uluslararası alanda politik bir yalnızlaştırma çabasının içine sokulmak istenmesi de bu yüzdendir. Sözde Ermeni soykırımı iddialarının sürekli ısıtılıp ısıtılıp gündeme getirilmesinin sebebi de bu politik yalnızlaştırma olayından dolayıdır. Bölünmüş ve Orta Doğu ve güçsüz bir Türkiye, yalnız bırakılmış bir Türkiye bu topraklarda küresel güçlerin ekmeğine yağ sürer. Netice itibariyle bölge bu kadar hareketliyken Türkiye asla durağan olmamalıdır. Aksi halde B O P projesinin hiç şüphesiz en önemli ayaklarından biri bölünmüş bir Türkiye'dir. Çok yakında savaş kapımızda olacak, bundan hiç şüphem yok. Lakin Türkiye'nin bu savaşta takınacağı rol bölge için hayati önem taşımaktadır. Zaman her şeyin ilacıdır. İleride bunları daha iyi göreceğiz. Unutmayalım ki imparatorluklar kuran bir milletin güçlü bir devlete sahip olması batılı büyük devletlerce istenmemekte ve endişe edilmektedir. Sonunda kaçınılmaz olan Siyonist Haçlı güçlerle Türkiye'nin tarihi hesaplaşması ve yaşanacak olan büyük savaşta Türkiye'nin tarihi rolüdür. Türkiye'ye bu bağlamda kutsal bir misyon yüklenmiştir. Melhame-i Kübra'nın yankıları büyük olacaktır. Evet sevgili dostlar, hal böyleyken gün birlik olma günüdür. Gün Türkiye'nin yanında batıla karşı mücadele etme günüdür. Gün Siyonist Haçlı zihniyetinin karşısında son kale Türkiye'nin yanında olma günüdür.
Gün bizleri bölmek ve parçalayıp kolay lokma yapmak isteyen batılı emperyalistlerle mücadele etme günüdür. Gün şucu bucu diye ayrım yapmadan haklının ve hakkın yanında olma günüdür. Gün içimizde fesatçılara, bozgunculara karşı dik durma günüdür. Gün her ne olursa olsun Türk İslam dünyasının sancaktarlığını ve komutanlığını yapma günüdür. Ve son söz, zalimler istemese de şüphesiz Allah nurunu tamamlayacaktır.